İkinci kısım, irhasattan ve delail-i nübüvvetten maksat şudur ki, Bi'set-i Ahmediye'den evvel, zamanı fetrette kâhinler, hem o zamanın bir derece evliya ve arifi billah olan bir kısım insanları, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın geleceğini haber vermişler ve ihbarlarını da neşretmişler, şiirleriyle gelecek asırlara bırakmışlar. Onlar çoktur biz ehli siyer ve tarihin nakl ve kabul ettikleri meşhur ve münteşir olan bir kısmını zikredeceğiz. Ez cümle. Yemen padişahlarından Tübba isminde bir melik, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın evsafını eski kitaplarda görmüş, iman etmiş, şöyle bir şiirini ilan etmiş. Şehittu ala Ahmed'e ennehu rasulun minallahi bârin nesemi. فَلَوْ مُدَّ عُمْرِي إِلَى عُمْرِهِ لَكُنْتُ وَزِيرًا لَهُ وَبْنَ ammin. <عَمِّن> yani, ben Ahmet'in aleyhissalatu vesselam risaletini tasdik ediyorum. Ben onun zamanına yetişseydim, ona vezir ve ammizade olurdum. Yani, Ali gibi ona fedai bir hadim olurdum. İkincisi, meşhur Kus ibni Said'e ki, kavmi Arabın en meşhur ve mühim hatibi, ve muvahhid bir zatı rüşen zamirdir. İşte şu zat da Bi'set-i evvel risalet Ahmediye'yi şu şiirle ilan ediyor. Ersele fina Ahmed'e hayra nebiyyin kad bu'ite salla Allahu ma accelehu rakbun ve huthe Üçüncüsü Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın ecdadından olan Kabibni Lüey Nübüvvet-i Ahmediyye'yi aleyhissalatu vesselam ilham eseri olarak şöyle ilan etmiş. Ala gafletin ye'tin nebiyyü Muhammedun fe yukbiru ahbaran sadukan khabiruha. Yani füc'eten Muhammedun Nebi gelecek, doğru haberleri verecek. Dördüncüsü, Yemen padişahlarından Seyf İbn-i kütüb-ü sabıkada resul Ekrem aleyhissalatü vesselamın evsafını görmüş, iman etmiş, müştak olmuş idi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın ceddi Abdülmuttalip, Yemen'e kafile Kureyş ile gittiği zaman, Seyf İbni Ziyyezen onları çağırmış. Onlara demiş ki, اِذَا وُلِدَ بِتِهَامَ وَلَدٌ بَيْنَ كَتِفَيْهِ شَامَ كَانَتْ لَهُ الْاِمَامَ وَاِنَّكَ يَا عَبْدَ الْمُطَّلِبِ lecedduhu. Yani Hicaz'da bir çocuk dünyaya gelir. Onun iki omuzu arasında hatem gibi bir nişan var. İşte o çocuk umum insanlara imam olacak. Sonra gizli Abdülmuttalib'i çağırmış. O çocuğun ceddi de sensin diye keramet kerane bir setten evvel haber vermiş. Beşincisi, Varaka ipni Nevfel, Hatice-i Kübra'nın ammizadelerinden Bidayet-i Vahide Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam telaş etmiş. Hatice Kübra o hadiseyi meşhur Varaka İbn Nevfele hikaye etmiş. Varaka demiş: "Onu bana gönder." Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Varaka'nın yanına gitmiş. Mebde-i Vahide'deki vaziyeti hikaye etmiş. Varaka demiş: "Beşşir ya Muhammed, inni eşhedü enneke enten nebiyyul muntazar." ve beşşere bike İsa yani telaş etme o halet vahidir sana müjde intizar edilen nebi sensin İsa seninle müjde vermiş altıncısı Askelanül Himyeri nam Arifi billah bir setten evvel Kureyşileri gördüğü vakit içinizde davayı nübüvvet eden var mı yok derlerdi Sonra bir set vaktinde yine sormuş, Evet demişler. Biri davayı nübüvvet ediyor. Demiş işte alem onu bekliyor. Yedincisi. Nasara ulemayı benamından İbnül Ala bi'setten ve peygamberi görmeden evvel haber vermiş. Sonra gelmiş Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamı görmüş demiş. Vellezî ba'atheke bil hakkı لَقَدْ وَجَدْتُ صِفَتَكَ فِي الْاِنْجِيلِ وَبَشَّرَ بِكَ اِبْنُ الْبَتُولِ yani ben senin sıfatını İncil'de gördüm, iman ettim. İbn Meryem İncil'de senin geleceğini müjde etmiş. Sekizincisi, bahsi geçen Habeş padişahı Necashi demiş: "Leyteli hizmetehu bedelen an hadihi saltanat." Yani keşke şu saltanata bedel Muhammed Arabi Aleyhissalatu Vesselam'ın hizmetkarı olsaydım. O hizmetkarlık saltanatın pek fevkindedir. Şimdi ilham Rabbani ile gayipten haber veren bu ariflerden sonra, gayipten ruh ve cin vasıtasıyla haber veren kahinler, pek salih bir surette Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın geleceğini ve nübüvvetini haber vermişler. Onlar çoktur. Biz onlardan meşhurları ve manevi tevatür hükmüne geçmiş ve ekser tarih ve siyerde nakledilmiş birkaçını zikredeceğiz. Onların uzun kıssalarını ve sözlerini siyer kitaplarına havale edip yalnız icmalen bahsedeceğiz. Birincisi Şık isminde meşhur bir kahindir ki bir gözü, bir eli, bir ayağı varmış. Adeta yarım insan. İşte o kahin manevi tevatür derecesinde kat'i bir surette tarihlere geçmiş ki Risaleti Ahmediyye Aleyhissalatu Vesselam'a haber verip mükerreren söylemiştir. İkincisi, meşhur Şam kahini Satih'dir ki, kemiksiz, adeta ağzasız bir vücut, yüzü göğsü içinde bir acube-i hilkat ve çok da yaşamış bir kahindir. Gayipten verdiği doğru haberler, o zaman insanlarda şöhret bulmuş. Hatta Kisra yani Fars padişahı gördüğü acib rüyayı ve veladet-i Ahmediyye aleyhissalatü vesselam zamanında sarayın on dört şerefesinin düşmesinin sırrını Satih'ten sormak için, Muyzan denilen alim bir elçisini göndermiş, Satih demiş, on dört zat sizlerde hakimiyet edecek, sonra saltanatınız mahvolacak. Hem birisi gelecek, bir din izhar edecek, işte o sizin din ve devletinizi kaldıracak mealinde Kisra'ya haber göndermiş. İşte o Satih, sarih bir surette, ahir zaman peygamberinin gelmesini haber vermiş. Hem kahinlerden Sevat İbni Karibit Devsi ve Hünafir ve Efasiye Necran ve Cizl İbni Cizlil Kindi ve İbni Halasatet Devsi ve Fatıma Binti Numan-ı gibi meşhur kahinler, siyer ve tarih kitaplarında tafsilen beyan ettikleri vecih üzere, ahir zaman peygamberinin geleceğini, o peygamber de, Muhammed ve Vesselam olduğunu haber vermişler. Hem Hazreti Osman'ın akrabasından Sa'd İbni Binti Küreyz, kahinlik vasıtasıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini gayipten haber almış. Bidayeti İslamiyet'te Hazreti Osman-ı Zinnureyn'e demiş ki, sen git iman et. Osman bidayette gelmiş, iman etmiş. İşte o saat, o vakayı böyle bir şiir ile söylüyor. Heda Allahu Uthmanan bi kavli ila allati biha rushtuhu vallahu yahdi ila al Hem kahinler gibi hatif denilen şahsı görünmeyen ve sesi işitilen cinniler Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın geleceğini mükerreren haber vermişler. Ez cümle Zeyyab İbnül Harise hatifi cinni böyle bağırmış. Onun ve başkasının sebebi İslam'ı olmuş. Ya deabu ya deabu İsmail acabe'l ucab. Bu'it Muhammed bil kitabi yed'u bi Mekke fe la Yine bir hatif cinni Samiya İbni Karretil Gatafaniye böyle bağırmış. Bazılarını imana getirmiştir. el hakku fe ve dumira batilun fe bu hatiflerin beşaretleri ve haber vermeleri pek meşhurdur ve çoktur. Hem nasıl kâhinler, hatifler haber vermişler, öyle de sanemler dahi ve sanemlere kesilen kurbanlar dahi resul Ekrem aleyhissalatu vesselamın risaletini haber vermişler. Ez cümle, kıssayı meşhur edendir ki, mazen kabilesinin sanemi bağırıp demiş. Hâzen nebiyyül mursel câ'e bil hakkil münzel diyerek, Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam haber vermiş. Hem Abbas İbni Mirdas'ın sebebi İslamiyeti olan meşhur vakıa şudur ki, Dımar namında bir sanemi varmış, o sanem bir gün böyle bir ses vermiş. Avda, dımaru ve kâne yu'bedu muddeten kablel beyani minen nebiyyi Muhammed. Yani, Muhammed gelmeden evvel bana ibadet ediliyordu. Şimdi Muhammed'in beyanı gelmiş, daha o dalalet olamaz. Hazret Ömer İslamiyetten evvel saneme kesilen bir kurbandan böyle işitmiş. Ya alez zebih emrun necih raculun fasih yaqulu la ilahe illallah. İşte bu numuneler gibi çok vakıalar var. Mevsuk kitaplar kabul edip nakletmişler. Nasıl ki kahinler, arifi billahlar, hatifler, hatta sanemler ve kurbanlar Risalet-i Ahmediyye'yi Aleyhissalatu vesselam haber vermişler. Her bir hadise dahi bir kısım insanların imanına sebep olmuş. Öyle de bazı taşlar üstünde ve kabirlerde ve kabirlerin mezar taşlarında hattı ı kadim ile Muhammedun Muslihun Emin gibi ibareler bulunmuş. Onunla bir kısım insanlar imana gelmişler. Evet hattı ı kadim ile bazı taşlarda bulunan Muhammedun Muslihun Emin Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan ibarettir. Çünkü ondan evvel zamanına pek yakın yalnız yedi Muhammed ismi var, başka yoktur. O yedi adamın hiçbir cihetle muslihi emin tabirine liyakatları yoktur. Üçüncü kısım, irhasattan Resul i Ekrem aleyhissalatu vesselamın veladeti hengamında vücuda gelen harikalardır ve hadiselerdir. O hadiseler, onun veladetiyle alakadar bir surette vücuda gelmiş. Hem bi'setten evvel bazı hadiseler var ki, doğrudan doğruya birer mucizesidir. Bunlar çoktur. Numune olarak meşhur olmuş ve e hadis kabul etmiş ve sıhhatleri tahakkuk etmiş birkaç numuneyi zikredeceğiz. Birincisi, veladeti nebevi gecesinde hem annesi hem annesinin yanında bulunan Osman Nil As'ın annesi, hem Abdurrahman İbni Af'ın annesinin gördükleri azim bir nurdur ki, üçü de demişler, veladeti anında biz öyle bir nur gördük ki, o nur, maşrık ve mağribi bize aydınlattırdı. İkincisi, o gece Kâbe'deki sanemlerin çoğu başı aşağı düşmüş. Üçüncüsü, meşhur Kisra'nın eyvanı, yani saray meşhuresi, o gece sallanıp inşikak etmesi, ve on dört şerefesinin düşmesidir. Dördüncüsü, Sava'nın takdis edilen küçük denizinin o gecede yere batması ve İstahrabat'ta bin senedir daima işal edilen, yanan ve sönmeyen mecusilerin mabut ittihaz ettikleri ateşin veladet gecesinde sönmesi. İşte şu üç dört hadise işarettir ki, o yeni dünyaya gelen zat, ateşperestliği kaldıracak Fars saltanatının sarayını parçalayacak, izni ilahiyle olmayan şeylerin takdisini men edecektir. Beşincisi, Çendan veladet gecesinde değil, fakat veladete pek yakın olduğu cihetle, o hadiseler de irhasat Ahmediyedir ki, aleyhisselatu vesselam, Sure-i Elemtera Keyfe'de nasıl Kat'î ile beyan edilen vak'ay fildir ki, Kabe'yi tahrip etmek için, Ebrehe namında Habeş meliki gelip Fil-i Mahmudi namında cesim bir fili öne sürüp gelmiş. Mekke'ye yakın olduğu vakit fil yürümemiş. Çare bulamamış, dönmüşler. Ebabil kuşları onları mağlup etmiş ve perişan etmiş, kaçmışlar. Bu kıssayı acibe tarih kitaplarında tafsilen meşhurdur. İşte şu hadise Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın delail-i nübüvvetindendir. Çünkü veladete pek yakın bir zamanda kıblesi ve mevlidi ve sevgili vatanı olan Kabe-i Mükerreme gaybi ve harika bir surette Ebrehe'nin tahribinden kurtulmuştur. Altıncısı, Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam küçüklüğünde Halime-i yanındayken Halime ve Halime'nin zevcinin şehadetleriyle güneşten rahatsız olmamak için çok defa üstünde bir bulut parçasının ona gölge ettiğini görmüşler ve halka söylemişler ve o vakıa sıhhatle şöhret bulmuş. Hem Şam tarafına 12 yaşındayken gittiği vakit bu Rahib'in şehadetiyle bir parça bulut Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın başına gölge ettiğini görmüş ve göstermiş. Hem yine bir isetten evvel Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam bir defa Hatice-i Kübra'nın Meysere ismindeki hizmetkarıyla ticaretten geldiği zaman hatice i Kübra, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın başında iki meleğin bulut tarzında gölge ettiklerini görmüş. Kendi hizmetkarı olan Meysere'ye demiş, Meysere dahi hatice i Kübra'ya demiş, bütün seferimizde ben öyle görüyordum. Yedincisi, nakli sahih ile sabittir ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir isetten evvel bir ağacın altında oturdu. O yer kuru idi birden yeşillendi. Ağacın dalları onun başı üzerine eğilip kıvrılarak gölge yapmıştır. Sekizincisi, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ufak iken Ebu Talib'in evinde kalıyordu. Ebu Talib, çoluk ve çocuğu ile onunla beraber yerlerse karınları doyardı. Ne vakit o zat yemekte bulunmazsa tok olmuyorlardı. Şu hadise hem meşhurdur hem kat'idir hem Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın küçüklüğünde ona bakan ve hizmet eden Ümmü Eymen demiş. Hiçbir vakit Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam açlık ve susuzluktan şikayet etmedi ne küçüklüğünde ve ne de büyüklüğünde. Dokuzuncusu, Murdiyası olan Halimi Sadiye'nin malında ve keçilerinin sütünde kabilesinin hilafına olarak çok bereketi ve ziyade olmasıdır. Bu vakıa hem meşhurdur hem kat'idir. Hem sinek onu taciz etmezdi. Onun cesedi mübarekine ve libasına konmazdı. Nasıl ki evladından olan Seyyid Abdülkadir Geylani Kutüs-i Sırru dahi ceddinden o hali irsiyet almıştı, sinek ona da konmazdı. Onuncusu Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam dünyaya geldikten sonra bahusus veladet gecesinde yıldızların düşmesinin çoğalmasıdır ki şu hadise 15. sözde katiyen bürhanlarıyla ispat ettiğimiz üzere, şu yıldızların sukutu, şeyatin ve cinlerin gaybi haberlerden kesilmesine alamet ve işarettir. İşte madem Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vahiy ile dünyaya çıktı, elbette yarım yamalak ve yalanlar ile karışık, kahinlerin ve gayipten haber verenlerin ve cinlerin ihbaratına set çekmek lazımdır ki, vahye bir şüphe iras etmesinler, ve vahye benzemesin. Evet, bir evvel kahinlik çoktu. Kur'an nazil olduktan sonra onlara hatime çekti. Hatta çok kahinler imana geldiler. Çünkü daha cinler taifesinden olan muhbirlerini bulamadılar. Demek Kur'an hatime çekmişti. İşte eski zaman kahinleri gibi şimdi de medyumlar suretinde yine bir nevi kahinlik Avrupa'da ispiritizmacıların içlerinde baş göstermiş. Her neyse. Elhasıl, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın nübüvvetinden evvel nübüvvetini tasdik ettiren ve tasdik eden pek çok vakıalar, pek çok zatlar zahir olmuşlar. Evet, dünyaya manen reis olacak. Haşiye. Evet, Sultan-ı kelevlâk, öyle bir reistir ki, 1350 senedir saltanatı devam ediyor. Birinci asırdan sonra her bir asırda la akal 350 milyon tebaası ve rayiyeti vardır. küre arzın yarısını bayrağı altına almış ve tebaası kemali teslimiyetle ona her gün salatü selam ile tecdid biat ederek emirlerine itaat ederler. Ve dünyanın manevi şeklini değiştirecek ve dünyayı ahirete mezra'a yapacak ve dünyanın mahlukatının kıymetlerini ilan edecek ve cin ve inse saadet-i ebediyeye yol gösterecek.'' ve fani cin ve insi idamı ebediden kurtaracak ve dünyanın hikmeti hilkatini ve tılsımı mulakını ve muammasını açacak ve Halık-ı kainatın makasidini bilecek ve bildirecek ve o Halık'ı tanıyıp umuma tanıttıracak bir zat elbette o daha gelmeden her şey her nev her taife onun geleceğini sevecek ve bekleyecek ve hüsnü istikbal edecek ve alkışlayacak ve Halık'ı tarafından bildirilirse o da bildirecek. Nasıl ki sabık işaretlerde ve misallerde gördük ki her bir nevi mahlukat onu hüsnü istikbal ediyor gibi mucizatını gösteriyorlar. Mucize lisanı ile nübüvvetini tasdik ediyorlar.